Buradan aldığınız şanlı Türk bayrağımızı inşallah dokuz Eylül'de e, özellikle vilayetin önünde şanlı bayrağımız gönderi çekilirken teslim edeceksiniz.
Sayın Bakanım, Sayın Valim.
Sayın Valim buradayız.
Sayın Valim bu taraftayız.
Sayın Valim. Sayın Valim. Osman Bey.
Sayın Valim.
Saygı duruşu, saygı atışı ve İstiklal Marşı ile bayrağın göndere çekilmesi. Afyonkarahisar Garnizon Komutanı Tuğgeneral Osman Alp'in konuşmaları.
Abi, abi, abi.
Büyük Zafer'in doksan dokuzuncu yıl dönümünün gururunu yaşamanın derin heyecanı içindeyiz. Yüce milletimizi tarih sahnesinden silmeye çalışan düşmana karşı milletimizin ve kahraman ordumuzun sarsılmaz azmi, vatanseverliği ve kahramanlığı ile kazanılan büyük zaferin taarruz emri yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide şu an üzerinde bulunduğumuz Kocatepe'den Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiği emirle başlamıştır. Türk milleti kendisini tarih sahnesinden silmeye kalkışan düşmana karşı Malazgirt'te, Mercidabık'ta, Mohaç'ta ve Kıbrıs'ta olduğu gibi yine bir Ağustos ayında büyük taarruz ile tarihe altın harflerle yeni bir zafer yazdırmıştır. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki imkansızlıklar içindeki bir milletin ateşle imtihanı ve Türk'ün kurtuluş
altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki sabahı Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'nın karar-, karargahıyla birlikte harekatı sevk ve idare ettiği bin sekiz yüz yetmiş iki rakımlı Kocatepe'dir.
Yerine getirilmiş, Kurtköy Tepesi artık zapt edilmiştir. Üsteğmen Aydar bu müstesna başarısı
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.